Furkan sormuş. Hocam Rabbi sabah dersinde biz daha yaratılan varlık değiliz. Gerçek kötü eğilim ortaya çıkmadı dedi. Ne demek istedi? Açıklayabilir misiniz? Yani henüz ortada biz yokuz diyor. Gerçek yaratılan varlık yaradana ne kadar ters ve zıt olduğunu görürse var. O yüzden grupta da öyle hissiyata gelmemiz lazım çalışırken. Çünkü ne demek? Yaradana karşı zıt olduğumu hissetmem lazım. Tamam? Yani Yaradan ne kadar sevgi ve ihsan etme niteliğiyle dolu ve bende o yok. O yüzden grupta niye 6S formülle çalışıyoruz? Herkes birbirine saygı, sevgi, sadakatlik, sabır, böyle çocuğumuz gibi davranıyoruz herkese. Neden? Daha sonra göreceğiz ki ilerleyelim biraz. Daha sonra bunları yapmayı gerçekten istemediğimizi göreceğiz. Şimdi kendimle ilgili konuşacak bir şeyim var. Ben şimdi hocam bunları yap dediği için yapıyordum ama işin açıkçası ben sevmek falan istemiyorum kimseyi. İstemiyorum. Umurumda da değil işin açıkçası. İşin açıkçası umurumda da değil. Ve bu işte de hiç işim olmaz. Kişi kendisini o şekilde ne yapacak? Gerçeği görmeye gelecek. O yüzden varlık ilk etapta göreceğiz ki aramızda. Eskiden kendimizi cici, iyi insan sanıyorduk toplumda. Şimdi maneviyatı çalışan bir grubun içine girdik. Gördük hiç iyi insanlar değilmişiz. Tamam. Zaten iyi insan olsaydık burada olmazdık. Bir kötülüğümüz var ki ıslah etmemiz lazım ki Yaradan adamı ıslaha getiriyor. Şimdi Yaradan bize grupta, çalışmada, ilk etapta diyecek ki, ne diyecek? Kim varmış burada? Tolga. Tolga diyecek ki Tolga bak sen aslında böyle bir adamsın. Hiç iyi değil. Tamam. Bunu Tolga kendisi görecek. Bize bahsetmiyor bundan. Ama görecek ki içinde o kadar da çok dostları düşünmüyor. O kadar da çok onların ilerlemesi umurunda değil. Tolga umurunda. Ben Tolga'yım. Beni ben düşünürüm. Beni benden başka kim düşünecek? Hı? Öyle değil mi? Yavaş yavaş kişi içindeki kötü eğilimi keşfetmeye başlar. Aynı şey ertesi gün Onur için olacak. Onur diyecek ki abi geç bunları abi, buradan hiçbir şey alamıyorum ben diyecek. Canımı sıkıyor bu adamlar. Ondan sonra Ferhat'a bakıyorum. Ferhat fırtına gibi çalışıyor. Her gün derste notlar tutuyor vesaire. Bu hiç nasıl bir çocuk? Nasıl birisi bu? Ha? Ondan sonra anlatabildim mi? Başkalarına karşı, çünkü insan kendisinin kötülüklerini nasıl görür? Başkasına baktığı zaman onları sevmeye çalıştıkça sevemediği yerleri keşfeder. Ve esas ıslah da orada. Ama ilişkilerimizde de o şekilde hep. Birisiyle yönelik iyi ilişki kurmaya çalıştıkça iyi ilişkiye karşıt koşulları ifşa ediyorum. Ki orada düzelteyim ilişkiyi.
Öteki türlü ilişki olmaz. Öteki türlü ilişki inşa etmek gibi bir şey olmaz. Bu yüzden birbirini sevmeye çalışan insanların keşfetmesi gereken şey ne? Sevgiye içlerinde hangi niteliklerin engel olduğunu görmek. Ve şimdi diyebilirim ki o Allah'a şükür, teşekkür ederim. Çünkü bana çok güzel bir şey gösterdin. Neyi şimdi düzeltebilirim? O yüzden kişi bunları not almalı. Kafasında, defterinde vesaire. Ben şu arkadaşa karşı sevgi hissedemiyorum ya da yapmak istemiyorum vesaire. Bunları bilmeli. Öteki türlü Yaradan'a dönecek bir koşulumuz da yok. Çünkü Yaradan'a neden dönmek istiyorum? Kötülüğümü göreyim ki beni ıslah etsin. Islahımızı Allah'a havale ettiğimiz koşul bu. Neden? Çünkü bizi bu şekilde o yarattı. Bununla ilgili yapacak bir şeyimiz yok. Ama yaratandan beni sen böyle yarattın ve ben daha iyi olmak istiyorum, beni değiştir dediğin zaman o bambaşka bir olay. O yüzden kişinin kötülüğünü ifşa etmesi ve bunu düzeltmeye çalışmak için içinde geliştirdiği arzuya dua denilir. Yaradan böyle bir duaya cevap verir. Kişinin de o yüzden duaya gelebilmesi için bu çalışmayı dostlar arasında yapması lazım. Varlık olarak kendimizi hissetmek ancak Yaradan'a karşı olduğumuzu gördüğümüz zaman. Bu çalışmaya gelebilmek için önce insanla insan çalışması lazım. Gözümün önündeki insanı sevemezsem Yaradan'ı nasıl seveceğim? Sevemem. O yüzden Yaradan ne yapıyor bize? Bir çalışma alanı veriyor. Diyor ki bu insanlarla beraber bir çalışmaya başla hele. Tıpkı çocuklarımız doğar doğmaz ne yapıyoruz onları? Hadi işe git, eve para getir <laughs> demiyoruz. Ne yapıyoruz? Büyütüyoruz, yetiştiriyoruz. Onlar için oynayabilecekleri bir oyun alanı geliştiriyoruz ki orada biraz gelişsinler, büyüsünler, hayata alışsınlar. Grup aynı şekilde manevi hayatı bizi hazırlamak için. O yüzden bu safha çok önemli ilerleyen safhalarda. Yaradan'ın ifşasından sonra o safha. Rav'ın bahsettiği.